Hoş geldiniz.
Beyhan, Özile. Hadi kızım misafirlerimiz gelmiş. Durmayın öyle, getirin yukarıdan sandalyeleri haydi.
Bunlar sana. Çok heyecanlıyım.
Ah kızım. Geç Ömerciğim sen.
Şöyle. İyi akşamlar.
Anne.
Canım.
Ben gerçek mi rüya mı hala ayırt edemiyorum ya.
Ya Defne, sorma bir mucize oldu değil mi kızım? Ama bak bunu siz başardınız kızım. Gördün mü? Hepsi birden geldiler.
Anne. Cumali amca bile çok mutlu, görmedin mi? Baksana aşağı dedemle resmen şakalaştılar ya. Ben hala inanamıyorum. Gerçekten inanamıyorum ya.
İnan Defnem, inan çiçeğim benim oldu, gördün mü? Allah yardım etti. Sen şimdi artık mutlu olacaksın bir tanem, tamam mı?
Hani ben çok heyecanlıyım.
Heyecanlısın değil mi Defnem? Sorma, ben de heyecanlıyım güzel kızım benim. Ama bak bunlar güzel heyecanlar Defne. Birazdan seni isteyecekler. Ömer'le hayatında yepyeni bir sayfa açacaksın. İnşallah ömrünüzün sonuna kadar çok mutlu olacaksınız Defne.
İnşallah bir aksilik çıkmaz.
Çıkmaz kızım, çıkmaz. Sen aklına kötü şeyler getirme. Bakayım dilini ısır. Ne yapıyorduk biz? Pozitif düşünüyorduk değil mi?
Pozitif düşünüyorum.
<laughs> Çok güzel oldun ama biliyor musun? Maşallah benim kızım. Dur şu saçlarını biraz daha. Pek saçlım benim. Güzeller güzeli çiçeğim benim. Maşallah benim kızıma bir bakayım sana ben.
Ay durun durun, bensiz olur mu? Bakın. Gelinin yengesinden altın seti. Hadi al bakalım, tak şunları.
Yenge ben onları takmayayım şimdi.
Kız bari bunu tak. Kız bu gerçek altın. Kız sen ne anlarsın, al tak işte. Ödünç vereyim zaten, geri alacağım. Al. Al tak bakayım şunu.
Şey ya Kadriye, şimdi elbisesi falan da çok sade. Hani düğünde takar.
Kız siz ne anlarsınız kaliteden, çekil. Çekil bak, itiraz istemiyorum. Bir Antep gelini asla altınsız çıkamaz. Şuna bak. Ay çok güzel olucu şimdi.
Yani yenge bu pek benim tarzım değil.
Ama senin tarzın mı var? Ay nasıl yakıştı bak. Şuna bak, altınları taktı. Altın gibi parlıyor maşallah.